Değerli misafirlerimiz, değerli aktif başkanımız Metin Erler Değerli dernek başkanlarımız, üyelerimiz, orta bölme üyelerimiz, çok değerli misafirlerimiz hepiniz hoş geldiniz. Evet. Orta bölme dernek başkanımız rahmetli Metin Eroğlu anısına burada toplanmaktayız. Kendisine Allah rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin. Aktif ailesi olarak burada Metin Eroğlu başkanımıza burada Kur'an tilaveti okuyacağız. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Değerli Başkan Yardımcımız Sayın Muharrem Aşıkçıoğlu abimize veriyorum. Buyurun. Çok değerli başkanlarım ve dernek, dernek ve başkanım, bütün hanımefendiler, e, ablalar, kardeşler hepiniz bugün Metin abi'nin eee taziye için, geldiğiniz için sizlere teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. aktif başkanımız Sayın Metinerler kendisinden bugün anısına rahmetli Metin'in oğlu için. Evet. Sevgili AKTEP Akkuş Dernek değerli bir insandı ki Bugün bizi yine buraya topladı Böyle acı bir şey için bile olsa Kendisi Orta Bölüm için dertlenen birisiydi Akkuş için dertlenen birisiydi Birebir şahidim ben bunlara Ben e, Akkuş Dernekler Federasyonu üye dernek başkanlarım adına Ailesine, yakınlarına e, Orta Bölüm ve derneği yönetimine Hepinize başınız sağ olsun diyorum Allah rahmet etsin Mekanını cennet eylesin ee, bizler Metin Başkan'ı hiç unutmayacağız. Ee, i̇nşallah o da bizleri oralardan görüyordur diye düşünüyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Çok sağ olun var olun bizi ağırladığınız için. Evet. Değerli Başkanım Metin Erler'e çok teşekkür ederiz. Evet. Ateşi Orullar Dernek Başkanımız Sayın Köloğlu Başkanımızı davet ediyoruz. Evet. Ya çok kıymetli hemşehrilerim öncelikle hayırlı akşamlar. Sevgili başkanım bende de çok ayrı bir yeri vardı. Allah seni rahmet eylesin. Görmek nasip oldu. Son dört gün içerisinde gittik. İçimizde bir ukde vardı. O gün gittiğimizde çok çok iyi gördük. İnşallah sen bu işe geleceksin dedik. Yani örnek bir kişilikti. Memleketteki insanlarının hepsinin bence örnek alması gereken çok noktaları var bu metinde. Biz de aile bilmeye bıraktık. Yani ailesine sabır diliyorum. Türkiye'deki evet yapılan duaların da kabul olmasını diliyorum. Allah kabul etsin şimdiden diyorum. E, ee, hakkımız varsa da hakkımız helal olsun. Burada helallik de de fayda var diye düşünüyorum. Ben de içinde bir kardeşiniz olarak, Ataşehir Ordular Dernek Başkanı olarak, Ordu Dernekler Federasyonu'nda Genel Başkan Yardımcısı olarak, tüm federasyondaki arkadaşlarımın bas sağlığı dileğini size paylaşmak istiyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Evet. <laughs> Ertuğrul Çoruklu Başkanımıza teşekkür ederiz. Evet, e, Metin Eroğlu Başkanımız gerçekten de Orta Bölme Derneği için çok değerli, çok önemli bir başkanımızdı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin. E, burada güzel bir şey kuran tilaveti yapacağız. Hem kendisini anacağız. Yapacağımız dualar inşallah kendisine sebep olarak hanesini yazılmış olur. Bizim de burada bir nebze de olsa e, kendisine faydamız olur. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet edilsin diliyoruz. Evet. Sayın Mehmet hocamıza mikrofonu veriyorum. Evet, Kur'an telatimiz başlıyor. Buyurun hocam. teşekkür ederim. Cebrail Hanım şimdi kalabilirsin. Öncelikle Mesut Başkanımıza ve bütün ölmüşlerimize kandilini rahmet edelim inşallah. أعوذ بسم الله الرحمن الرحيم يا والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنزر قوما ما فهم غافلون لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون انا جعلنا في اعناقهم اغلالا فهي الى الاذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون انما تنذر من تبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشر بمغفرة واجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا آثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين غرور النار. insan oğlu ölmemeye çaren mi var hazan olmuş bir gün gibi solmamaya çaren mi var أعوذ بالله من الشیطان Bismillahirrahmanirrahim Kul huwallahu ehad Allahus samed lem yalid ve lem yulad ve lem yekun lehuv kufuven ehad Allahu ekber Allahu ekber لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين <applause> آمين أعوذ بالله من <سق> الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم <سق> الحمد لله رب العالمين <سؤال> والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين. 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 <سق> آمين. يا إله العالمين Okumuş olduğumuz Yasir Sure-i sûre i Celileler İlahi dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzel ile kabul makbul Rabbi Amin. Ondan hasıl olan sevabı Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Sallallahu aleyhi ve sellem ya Rabbi Bütün peygamberlerimizin, evliyanın, enbiyanın, tabiinin, tabi'atın hediye ve vasıl Rabbi Amin. Al minder Müslüman diye kaldıramayacağı, kazalar belala yükletme ya Rabbi. Amin. Dert verip termen ara çıkarma ya Rabbi. Amin. Hasta kullarının şifa, dertli kullarına deva, boşlukuna dağlar ihsan eyle ya Rabbi. Amin. İlahi Rabbelâmin. Gerek evlerinde, gerekse hastane köşelerinden senden şifa bekleyen hastalarımız var. Ya Şafi ismi şerifinle onlara acil acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ım bizlere iyilikler ver, güzellik, bolluk, bereket, sıhhat, afiyet, mutluluk, saadet ve başarı nasip eyle. Her türlü olumsuzluklardan muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. İlahi Rabbele Alim şuraya toplanmanıza olan, dünya hayatını tamamlayıp ahiret hayatına göç eyleyen merhum Metin Erol abimizin ruhunu hediyelik vasıtıyla eyle ya Rabbi. Amin. Kabili bir nur eyle ya Rabbi. Makamını cennet eyle ya Rabbi. Amin. Kabristanın geniş olanları da ne ya Rabbi Amin. İlahi Rab e bazı kabirlerin dar Bazı kabirlerin geniş olacağı mahşer gününde O kıyamet gününde onun kabristanı genişle ve ferah olanlar da ne Rabbi Amin. Kendisinden razı olduğun kulların daha ne ya Rabbi Amin. Üzerlerinde kabir azabı var ise Okunan şu Kur'an'ın nuru üzerlerini kaldı ya Rabbi Amin. Geride bırakmış olduğu kederli ailelerine Hayırlı uzun ömürler nasip eyle Rabbi. Sağlıkla, sıhhatle, afiyetle nasıl yaşamayı nasip eyle Rabbi. İlahi Rabbil el-Muvessiyle ile de şu meclisimize uzaktan ve yakından gelen ve şu meclisimize can günden amin haz diyen hazirunun da şu dünyadan ahirete göç etmiş olan bütün merhum ve merhum merhumuna hediye ettik vasıl eyle Rabbi. İlahi Rabbel Alemin, şu vatan için, şu bayrak için, canlı söyle söyle feda eden acı şehitlerimizin, şu hedalarımızın, gazilerimizin, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, bütün size arkadaşların, bütün komutanların ruhuna hediyelik vasıtasıyla ilahi Rabbim. Amin. Makul bir an ismi tutulmuş, nesilleri kesilmiş, kabileri taht tutural olmuş. Bizde fiyatı yok bu diye bekleyen Müslüman dike sorunu hedik vasıtasıyla ilahi Rabbim. Son nefesimizde iyi imallik ile gitmek için buyurun aşkıyla. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh demeyi ve dirik sana gelmeyi iman etsin kalmamayı cümlemize nasip eyler ya Rabbi amin As-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. As-salatu As ve selamu aleyke ya Habiballah. As-salatu As ve selamu aleyke ya Seyyidel Evvelin ve Al-Akhirin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve kaffahti ehl-i iman ve ehl-i İslam ervah için, bütün geçmişlerimizin ruhu için, şu nimetleri hazırlayan bütün kardeşlerimizin, her ne tür niyetler aslında niyetin kabulü için, ölmüşlerin ruhu için, ve bizatihi merhum, Metin Erol abimizin ruhu için, ve Allah rızası için el Fatiha. Efendim Mevlam kabul etsin. Allah hepinizden razı olsun. Efendim yemeklerimizi lütfen israf etmiyoruz. Yanımızdakine paylaşalım gerekirse ama yemeklerimizi israf etmeden yiyoruz. Hepiniz Allah razı olsun.

Ha, eve giderken İngilizce göre yani şuranda ışıklar diye bir şey, merdivenler de bağlı. Oraya çıkıyorduk da oraya Evet. Allah آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آه. كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. صدق الله العظيم. آه. Elhamdülillah, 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 elhamdülillah lezi yatağmana ve sakana ve cealana Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulullah. Amin. Devam İslam ve devlet, bu cennet, geçmişlerimize rahmet diyenlere afiyet, dünyada kalanlara sıhhat ve selamet soframıza bereket. Allahümme, in Allahumme innen اللهم انزل ولا تنقص بحرمة سيد المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة ありがとうごい